Emlak sektöründe şu anda fiyatlar birazcık yüksek. Ondan dolayı fazla talep yok. Yani kiralarda şu anda zaten fazla kiralık ev yok elimizde. Doğal olarak olmadığı için biraz fiyatlar yüksek. Yani asgari ücretle bir alakası yok. Kiralık fiyatları değişiyor. Mesela örneğin Karaköprü'de şu anda 7,5, 8, 9 civarında, yani evine göre değişiyor. Ahmet Yesevi'de şu anda 3,5, 4, 5, 5'lere kadar da kiraladığımız var yani. Satılık konutlar da şu şekil mesela diyelim. Öncelikle 2 artı 1'ler. 2 artı 1'ler 700'den başlıyor. Katına göre değişiyor. Örneğin yüksek en üst katlar 700'den başlıyor. Girişler 700'den başlıyor. Ara katlar biraz daha yüksek, 800-850 civarında o şekilde orantıda değişiyor. Yani temel nedeni şu anda kredilerin de biraz yüksek olmasından bağlanıyor. Artı fazla yani inşaat sektöründe fiyatların da yüksek olduğu için yani bu fiyatlar doğal olarak yansıtılıyor yani. Yani artı şu şekil, krediler yüksek olduğu için örneğin müşteri geliyor bizim yanımıza, ben krediye uygun ev alacağım. Yani bankadan sorduğu için orada fiyatlar yüksek çıktığı için doğal olarak yani evler duruyor şu anda, fiyatlar da yükseliyor. Şu anda en çok kiralık, kiralık da fazla elimizde yok. Yani kiralık şu anda piyasa biraz sıkıntı. Piyasada biraz sıkıntı var. O yüzden kiralıklar biraz kolay kolay bulunmuyor. Vatandaşlara şu şekil diyebiliriz. Yani eğer bir an önce bir ev alsalar daha iyi olur. Tabii o da imkan meselesi. İmkanları olursa, ev alınırsa daha güzel olur. O şekilde yani.
Şu an tıklanan siteler arasındayız. Anladım. Kaç senedir içinde çalışıyorsunuz?